Heh, tamam.
Eymen şura, şuraya girmek istiyor musun?
Hayır. O neyse.
Eymen polis polis tişörtü hangi renk oluyordu? Koyu mavi değil mi?
Hangiydi? Ha, bir dakika.
Bak, bak ben değiştirdim onun tişörtünü. Artık açık mavi oluyor değil mi?
Bekle. Hı hı. Ha!
Koyu mavi. Bak ben şuraya polis arabası park ettim.
Hey. Aa. Aa, heyle evet senin dediğin gibi. Hey. He, oğlum hey hangisiydi lan? Heyle hakikaten bir şey kırabiliyorsun.
Evet.
Ha! Mesela ne?
Bloklu bir şey. Eymen ben sana göstereyim mi?
Bekle bunu bırak bırak.
I need another holiday.
Araba bulmam lazım.
I am plumb tuckered.
Kardeşim.
Eymen bak şuranı kırabiliyoruz.
Bir dakika bir dakika neredeydi?
Polis arabası.
Şu bekle şunu şunu bir dakika. Oyun bak benim canımı sıkıyorsun. Benim canımı sıkma. Hop hop. Deniyorum.
Evet.
That itches.
Kırın lan. O abi kırdı.
Yo.
Gördün mü?
Ama bizim araba bulmamız lazım. Dün.
Bizim hapishanenin orada araba vardı.
Bekle tamam.
Birisi mi aldı acaba?
I'm sure.
Birisi almış Eymen.
Hı.
Eymen şunun önünü kestirsene.
Yok yok.
Polis arabası mı lazım bize?
Yok. Aa bak şurada bir tane boş araba var. Neyle biliyorduk? Ha? Uy. Unuttum oyunu valla.
Ay ben de ayakta niye izliyorsam artık.
Bekle nasıl ki neyle geriye gidiyordu? Hayır. Lan bak. Bin şuna. Benim canımı sıkma. Oyun. Bin. Hop. Bin. Geri. Hani en sevdiğim renk ne ya?
What's going on?
Ay. Oyun. Heh.
That'd be so.
Vallahi oyunu unuttum ha.
Hello there.
Heh. Şunları da unuttum vallahi. Hop kardeşim çekil oradan ezileceksin. Hoppa. Kardeşim bak sana birkaç saattir çekil diyor. Çekilmiyorsunuz ya. Ezdiniz beni. Oğlum asla. Ay. Oğlum bak önüme bakıyorum ya şu tuşlara karı karıştır ya. Bir drift atma araba benim canım sık. Ya şunlar.
Kuzen aile.
Kuzen Ali diye bir kanal ismi olur.
Allah uçuyoruz.
Ah!
Uçamıyoruz.
Çekil kardeşim. Durmam lazım bir yerde. Dur artık araba.
Oh.
Heh, bekle.
Hemen mesela bunu kırabiliriz. Hemen o polis arabasını doldurturken bilsene polis.
Yapacağım.
Polisin ya.
Bekle. Kardeş. Bir dur orada. Nerede değil? Gitti ya. Puh.
Dur. Şimdi, şimdi, şimdi fakirmiş gibi yap kendini.
Öyle olmaz öyle ne?
Değiştir. Değiştirsene.
E, boş ver aman. Heh. Bana karışma bana. Allah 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 Allah. Ama oyunun grafiği çok güzel ya, değil mi? Ya bak önüme önüme bakamıyorum.
Orada polis arabası var.
Aa, boş ver, geçti artık. Önümü kapattım benim. Burası bir yere gidiyordu ama. Nereye? Oha. Bak S ortada, D yanda.
Keep your eyes on the road, Chase.
Aa! Ah!
Yeah, they'll be fine.
Ya o... Ne işiniz var orada kardeşim? Çekil kardeşim, özür dilerim.
Yowzers!
Çok özür dilerim. Oğlum biz proyuz ya.
Oh no!
Hadi tut hemen.
Keep your eyes on the road, Chase.
Evet.
Yowzers!
Bir yanlış anlıyorsun.
Keep your eyes on the road, Chase.
Niye gelmiyorsun? Doğru mu? Ah. Dur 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 dur. Ee, arabayı
Atlama yerine gidelim mi?
gideceğiz, bekle.
Arabayı patlatmaz da başka araba bulamayız. Değil mi?
Aha.
Sonra köpek balığına yakalanırız atlama yerine. Orada bir kere daha o, o atlama yerine gitmişti ya. Orada yan gittiğimiz için ta nehire uçamadık ama değil mi?
Aha. Çekil bir dakika. Kardeşim oradan bir çekil ya.
I'm gonna get in trouble for that.
Nasıl iyi sürüyorum değil mi? Bakalım. <laughs> Delirttiniz beni. Ha, araba sürmeyi bilmiyor bu adamın. Abi de keşke korna olsaymış ya. Daha iyi olurmuş. Kardeşim bak çekil.
Korna var ama ben hangi tuşlu olduğunu bilmiyorum. Bazı arabalar kornaya basıyor.
Çekil oradan, çekil.
Whoa!
Aa! Oğlum ya çok güzelim. Çekil. Aa.
Hey!
<laughs> Delirttin beni. Çekil. Önümdeki, önümdeki, önümdeki.
Whoa!
Polis. Ah. Aa, çık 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 çık. Edeceğim onu. Heh. Burası nereye gidiyordu ya? Unuttum, bekle bir bakayım. Zandır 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 dan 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 dan.
Herhalde atlama yerine gidiyor.
Ya burayı gıcık oluyorum. Niye kapalı ki orası? Yürü yürü yürü.
Evet, köprüden geçerdik ne güzel kapalı olmasaydı.
Ama bir yerde bir dakika bir dakika bir dakika.
Değil mi?
Hı hı. Yani nerede öyle atlama yeri, gıcık oluyorum şu an oraya. Şurada bir yerdeydi.
O taşlı yollarda.
Bir dakika.
Ee, hop tamam. Ver. Şuradan bir aşağı inmemiz lazım. Önümdeki, önümdeki, önümdeki. Çok hızlı sürüyorum ya. Çok hızlı sürmemem lazım.
I'm gonna get in trouble for that.
Şöyle. Şunların hızında sürmedim. Yes bassa.
Bu yol, bu yol köprüye gidiyor.
Keep your eyes on the road, Chase.
Nereden biliyorsun? Hani köprüye gidiyordu?
Sonunda bir yerde köprüye gidiyor. Ana böcek!
Ooh, dentist visit today.
Böcek var.
I bet he gives me a lollipop.
Aha.
Korkutucu.
Çekil.
Senin gibi. Korkutucu akrep.
Akrep değil, böcek.
Böcek. Böcek.
Böyle.
Böcek.
Aha.
Oh!
Ay!
Oh, heck!
Ah! Bir dakika inelim. Kardeş. Sen geç. Hop. Kardeşim dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Hangisinde el kol işareti yapıyordu? Şş, önümdeki sana.
Arkaya gitme işaretinde.
Aa, ezdi lan, polisi ezdi. Şimdi yaktım seni. Bir dakika kardeşim. Bir dakika bir çekil ya.
Sorry, it's an emergency.
Görüşürüz. Ben şuradan bir döneyim agam. Abi çekil oradan. Abi sen de çekil. Aa, polis arabası. Polis arabası. Vallahi polis arabasını buldum. İn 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 in. Şansa bak ya. Oğlum çok şanslıyız abi. Polis arabasısın değil mi sen? İn lan. İn lan aşağıya.
This is an emergency.
İneymiş. Yazık oldu. Heh. Dön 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 dön. Çıkın oradan. Geri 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 geri. Bir dakika abim, bekle abim, bekle abim. Heh. Tamam. Biz polisiz.
Değiştirsene üstünü arabana.
Olmaz öyle şey. Ah! Çekilin.
Sonra ederler durduğumuz için değil mi?
Aha. Ah! Oğlum ben oyunun aha zıplama yerine geldik galiba, bir dakika.
I hope they're okay.
Dino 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 pata abi bas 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 bas. Dur çekil çekil önümdeki çekil benim canımı. Abi ben gitti çekil.
Yowzers!
Heh tamam, zıplama yolu. Vallahi zıplama yolu. Dön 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 dön.
En fazla burası.
Turbayı kullanmayacağım. Ee, kardeşim ben buradan polisim. Benden bir şey beklemeyin. Gidiyorum gidiyorum. Allah.
Yan gitme.
Hayır hayır. <laughs> Son anda. Gördün mü ne yaptı? Neyse. Kardeşim oradan bir çekil. Çek, çekil diyordu ya.
<laughs>
Aa.
Aha. Hoppa. Yeah. Yeah. Hayır.
Tekrar gider, gidersek Eymen yemiyor musun?
Bunu niye kıramıyorum lan ben?
I should spend more time with
O kırıyor mu?
Kırılacak. Ben de kıracağım lan.
Belki gördün mü?
I need a vacation.
Şimdi bir şey yapacağım ben.
Typical.
Hayır. Hı.
I need a vacation.
Bu ne?
Wow!
O benim arabam. Ya.
Whoa!
P'ye basıp gir.
Ya hayır. Öbür yoldan git ya. Başka yol mu yok kardeşim? Doğru dönüyor.
Ah, ah. Bak yanında telsiz var. Alo. Hırsızın geride kalmış biliyorsun.
Oh!
Değil mi?
Ne ben ben bilmiyorum. Şimdi. Aa!
Sıyırdın. O, o yoldan gitme. O, o yol köprünün yoluna gidiyor.
Çekil önümdeki.
Look where you're going!
Nereden biliyorum değil mi?
Oo. Çekil oradan.
Ben kullanıyorum seni.
Ya.
Elim kullanıyor.